Selamünaleyküm dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Abi on üç bin T L kasamız var. Geldik Sweet Bonanza X Max'e. Şansımızı deneyeceğiz. Abi şöyle üç bini şöyle yüksekten farmlayacağım. Öyle kullanacağım. Oynadığım site Matador Bet dostlar. Bugün Matador Bet'teyiz. Linkini yorumlar kısmına bırakıyorum. Oradan güvenle giriş yapabilirsiniz. Hadi bakalım abisi. Boş yapma lan. Ara ödeme de yapmıyor. Şöyle şekeri indirse var ya, on dört binden girsek kesin bir yirmi otuz bin koyarız ha. Kafadan. Kafadan kesin koyarız. on dört binlik oyuna da herhalde verir amına koyayım. Hadi bakalım abisi. <clears throat> Pardon. Hadi oğlum be. Şöyle şansımızı açalım mı? Şansımızı açalım abi. Hadi bitir. Heh. Şöyle şansımızı açalım abi. Şekerler biraz çok gözüksün. Hadi şimdi indir. üç tane. üç tane. Ebene atlayayım. Elma. Atmadı, elmayı da atmadı. Neyse abi, biz o şekeri indireceğiz. O dört şekeri indireceğiz abi. on binin altına düşmeden o dört şeker inecek. İnecek abi. Bu kasa on binin altına düşmeden o dört şeker inecek. Ha, sonrası verir mi vermez mi? Eşeklerle on dört bini artık verir bir şeyler. Hadi oğlum. Yeter ki şu şekerleri indirelim ya. Yeter ki şu şekerleri indirelim. Bebeğim dediğim anda gelsin. Baba iki şeker gitti. Hadi oğlum. Şimdi kalp bak, yedide kaldı kalp. O kalp patlayaydı gelirdi. Hadi bebeğim be. Hadi bebeğim be. Hadi bebeğim. Hadi şimdi indir oğlum be. Çok güzelsin. Çok güzelsin. İşte budur abi. Çok güzelsin. Hadi bakalım abi. on dört binden koyduk abi.
Hadi oğlum patla be. Lan dört spin bitti, bir şey patlamadı ya. Tamam oğlum. Şimdi güzel bir çarpan. Güzel bir çarpan. üç yüz katı. dört yüz katı, bak çarpan indirmiyor. Lan güzel bir çarpan indir be. Güzel bir çarpan indir be. Abi her patlama var ya, dört yüz beş yüz katı olur ha şimdi. Her patlama dört yüz beş yüz katı olur. Üzüm. Anan avradını bir artı beş vereydim bari be. Erik geldi tamam. Bak hele ya. Bak hele ya. üç spin kaldı ya. Lan bir yirmi otuz bin verir dedik. Lan bir artı beş vereydim bari be. dört bin altı yüz verdi ya. Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Abi vallahi var ya. Mevzulara bak ya. Söven mi sabah mı bırakın ya. Söven mi sabah mı bırakın ya. Allah Allah. Mevzuya bak abi ya. Mevzuya bak. Verdiği paraya bak. Çarpan yoktu ki piyasada. Bir güzel combo yaptık. Orada da çarpan bulamadık. Vallahi yazık oldu ya. Yazık oldu ya. Harbiden yazık oldu. Şimdi indir iki tane daha. İndir oğlum iki tane daha. Hadi be, üç tane kaçtı. Abi ne yapıyoruz? Hop dört bin sekiz yüz. Yapıştır. Harbiden yazık etti ya. Harbiden yazık etti. Sen git on yedi bin beş yüzlük oyuna gir. Verdiği para dört bin. Ha, artı beş şimdi veriyor. Hadi bakalım abi. İndir buraya. La bir artı beş daha verdi ya. Oğlum para ver ya. Artı beş verme ya. Ver dört tane kalbi. Verir mi namussuz? Bir müdahale. Hadi yeşilleri indir. İndir lan yeşilleri. Elma indir, üzüm indir. Bak hele indirmiyor ya. Elma, üzüm indirmiyor. Şurada güzel çarpanımız var ya, o yüzden herhalde. Karpuzlar geliyor. Hadi oğlum muzları yap. Kalpleri de yap. Şu elmaların yerine kalp olaydı iyiydi. Bahisi çıkarttık abi. Daha on bir spinimiz var. Bakalım abi. Erikleri veriyorsun. Mor ver lan. Bak hele yeşil attı ya. beş tane yeşil attı. Mor istesek. Gerçi mor istedik ama atmadı.
Şimdi lan o kadar spin vardı. Yeşil, yeşil, yeşil. yirmi çarpan da var. Güzel. Güzel, güzel. yüz altmış beş katı yirmi çarpan. beş spinimiz kaldı. Ver erikleri. Ver muzları. Tabi muz vermedi ya şuna. Şaka gibi. Şaka gibi abi. üç spin kaldı. Şimdi karpuzlar. Bak yapmadı. Lan yap işte be. Yap işte be. Neyse buraya indir. Abu tabloya bak abi. Tabloya bak. Allah var ya bonanza. Şimdi at güzel bir çarpan. Şimdi çarpan atmadı ya. Bak hele ya. Çarpan atmadı ya. Bak hele ya. iki bin dört yüz. Ne bitmez oyundu be. Ne bitmez oyundu be. Hadi bakalım. Gelsin. elli sekiz çarpan gitti bak. Elden elli sekiz çarpan gitti ya. Neyse artı beş. Hadi oğlum. Lan lan lan. Karpuz patlasa mor patlayacak. Bir müdahale. Şimdi morlar oturdu. Güzel bir çarpan. dört dört sekiz geldi. Hadi oğlum be. Güzel bir ödeme yap lan. Güzel bir ödeme yap lan. yirmi çarpan var. Ver karpuz üzümü. Ne atacaksın ki buraya? Mor attın vallahi, helal olsun. Güzel abi. Bir de kalp vereydin çok güzel olurdu ya. Bir de kalp vereydin çok güzel olurdu. Bir müdahale, maviler geldi. Muzlar. Üzümler. Lan bak hele ya. Bir müdahale. Hadi iki spin kaldı. Lan hadi be. Kasamız oldu yirmi K. Güzel abi. yirmi K'nın altına düşmeyeceğiz. Ne yapıyoruz? Hop. dokuz yüzü yapıştırıyoruz. Yok abi düşmem ya. Vallahi hep zarar ediyoruz ondan sonra. Bulmuşuk abi. yedi K yedi K'dır. Tertemiz. Hep diyorum devam edeyim devam edeyim diyorum. Ondan sonra yine patates oluyoruz. Bu aralar çok olmaya başladık. En güzeli durmak abi. En güzeli durmak. Yeşilleri de ver lan. Elma yeşil sınırda. Erikler geldi. Hani çarpan, hani çarpan. Bak hele şu tabloya bak ya. Tabloya bak ya.
Ver şimdi buraya yirmi beş çarpan var lan. Güzel bir combo yapsa. Kalpleri vermesi lazım abi. Kalpleri <laughs> vermedi. Şöyle iki yüz T L'yi şöyle farmlayalım hele bir. Hop, belki şurada dört şeker indirir ha. Belli olmaz. Hiç belli olmaz. Vallahi bak birincisini indirdi. Hadi oğlum. Şuradan bir daha oyun alırsa kazara. Geçen gün öyle oldu. Bir süratla dik oynayalım. Neyse abi. Dostlar benim oyunum burada biter. Kasamı yirmi bin yaptım. Yeter abi. yirmi binin altına da düşmeyi mantıklı bulmuyorum. Oynadığım site MatadorBet dostlar. Linkini yorumlar kısmına bırakıyorum. Güvenle giriş yapabilirsiniz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.